Merhaba arkadaşlar. Tank Hero oynayacağım bugün. Arkadaşlar sadece bir dakikalık çekeceğim videoyu. Neden? Çünkü arkadaşlar bir tane sorun. Neden? Çünkü arkadaşlar tabletimde yani sorun var. Fazla fazla dakikalık çekince yemin ederim 1 GB kadar oluyor videolar. Tabletimde yani arkadaşlar bir ara video çektim, geri sildim. Ya direkt ölüyor. <laughs> Level geçme de yok. Çok hızlı olmamız gerek. Hatta sizin için 1,5 dakika bile yaparım bunu. Hoş. Allah. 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 Hoş. Oo, tekerek attık mermiyi. Abi. Kafam. Yeah, dönelim biraz. Hatta sizin için 1,5 dakika demiştim ya. Oğlum çabuk çabuk. Bir dakika olsa direkt video biter. Evet arkadaşlar. Dakikamızın yarısından çoğu bu edit videosuna gitti. Sadece 20 saniyelik işim var. Eşittir 20 saniyede hemen bitirmeliyim. Oyunun prosu gibi davranıyor. Allah, oyun dondu. Direkt bitirdik. Ve bay bay arkadaşlar.